Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kitabımızın 5. ünitesini beraber işlemeye çalışacağız. Bildiğiniz üzere Tümay Ertek hocamızın Temel Ekonomi kitabından dersimizi takip ediyoruz. Bu ünitemizde devletin fiyat kontrolünden bahsedeceğiz. İlk ünitemizde hatırlarsanız biz iki tane ekonomik sistemin olabileceğini, bunlardan bir tanesinin sosyalist sistem, diğerinin de kapitalist sistem olduğunu söylemiştik. Sosyalist sistemde üretim araçlarının kontrolünün devlette olduğunu ve fiyatların devlet tarafından belirlendiğini, hangi malın ne kadar üretileceği, hangi fiyata satılacağının devlet tarafından belirlendiğini söylemiştik. Kapitalist sistemde ise bir ürünün ne kadar üretileceği, hangi ürünün üretileceği ve hangi fiyata satılacağının piyasada fiyat mekanizması altında belirlendiğini söylemiştik. Ancak gerçek hayatta ne tam olarak kapitalist bir sistemin ne de tam olarak sosyalist bir sistemin uygulandığı bir devleti bulmanın zor olduğunu ifade etmiştik. Bunun yerine genellikle karma sistem diyebileceğimiz hem kapitalist hem de sosyalist sistemin karışımı olarak ifade edilebilen, devletin piyasaya müdahale etmediği, fiyatların piyasada arz ve talebe göre belirlendi. Ancak gerektiği zaman devletin piyasaya dahil olup kendisinin de ürünler ürettiği, bazı ürünlerin fiyatlarını belirlemeye çalıştığı, bazı ürünlerin üretiminin kısmaya çalışıp bazı ürünlerin üretimini arttırmaya çalıştığı sistemler olarak ifade etmiştik. Yani karma sistemde devlet normalde serbest piyasa koşullarını sağlıyor ama gerektiği zamanlarda, gereken dönemlerde piyasaya müdahale ediyordu. İşte devletin bu piyasaya müdahale etme yöntemlerinden bir tanesi de tavan fiyat ve taban fiyat uygulamasıdır. Tavan fiyat uygulaması nedir? Tavan fiyat uygulaması devletin bir mal ve hizmet için satılabilecek maksimum fiyatı belirlemesidir. Yani devlet bu üründe bir tavan fiyat belirliyor. Diyor ki bu ürün bu fiyattan daha yukarıya satılamayacaktır. Devlet bu kararı aldıktan sonra bu ürünün fiyatı sınırlandırılmış oluyor. Peki taban fiyat nedir? Taban fiyat da tam tersi devletin bir mal, hizmet veyahut üretim faktörünün satılabileceği minimum fiyatı belirlemesidir. Yani devlet burada da bir sınır koyuyor. Diyor ki bu malı bu fiyattan daha ucuza ya da bu üretim faktörünü bu fiyattan daha ucuza satamazsınız diye devlet bir piyasada bir fiyat belirliyor diyelim. Şimdi taban fiyatın etkilerini anlamaya çalışalım.
Burada gördüğünüz üzere bir arz doğrusu bir de talep doğrusu var ve arz ve talep doğrusunun kesiştiği nokta olan Q0 noktası normal şartlarda üretim miktarını ve P0'da fiyat düzeyini temsil ediyor. Devletin bu fiyatı beğenmemesi durumunda bu fiyata bir tavan fiyat uygulamasına gidiyor ve bu fiyat için satılabilecek maksimum fiyatı belirliyor. Bu da piyasa denge fiyatının altında bir fiyat oluyor. P1 kadar oluyor. P1 kadar olunca tabii bu ürünün arzı kısılıyor. P0'dayken Q0 kadar arz edilirken bu mal, fiyat P1 olarak belirlenince artık Q0 kadar değil Q1 kadar arz ediliyor. Tabii devlet bu üründe bir tavan fiyat belirleyip bu fiyatın üzerine satılamayacağını deklare etmesinden sonra fiyatın düşmesine bağlı olarak bu fiyattan satın alınmak istenen miktarda Q0'dan Q1'e çıkıyor. Yani P0 iken Q0 kadar mal talep edilirken fiyatı devlet düşük bir fiyat olarak belirleyince Q2'ye çıkıyor. Bu arada kalan fark kadar, yani Q2 eksi Q1 kadar bir talep fazlalığı olduğunu söyleyebiliriz. Ancak böyle bir durumda piyasada fiyatın P1'de kalmayıp daha yukarılara çıkması olası bir durumdur. Çünkü bu malın fiyatı P1 iken piyasada Q1 kadar üretiliyorsa Q1 kadar üretimi talep eden bireyler P2 fiyat düzeyinde bu ürüne ödeme yapmaya razı oluyorlar. Ama devlet piyasaya müdahale edip fiyatını yükselmesini engellediği için bu yasal olmayan yollarla kara borsada bu ürünler P1 fiyatı yerine P2 fiyatından, yani ilk denge durumu olan P0 fiyatından da daha yukarı bir fiyata satılıyor diyebiliriz. Peki gerçek hayatta bu oluyor mu? Evet arkadaşlar, gerçek hayatta da bu oluyor. Özellikle 1970'li yıllarda piyasada bazı ürünlerin nadir bulunmasından dolayı üreticilerin fiyatları çok yüksek belirlemesi sonucu devlet bazı ürünlerde tavan fiyat uygulamasına geçmiştir ve bazı ürünler için bu fiyatları sabitlemiştir. Satılabilecek maksimum fiyatı getirmiştir. Ancak bunun sonucunda kara borsacılığın arttığını ve fiyatların da normal denge fiyatının üzerinde bir fiyata kara borsada satıldığını söyleyebiliriz. Son dönemlerde aslında de ülkemizde böyle bir uygulamanın olduğunu söyleyebiliriz. Takip etmişseniz 2022 yılında devlet kira artışları için bir tavan fiyat uygulamasına geçti ve kira artışının %25'ten fazla olmayacağını söyledi. Bu durum neye bir örnektir? Bu durumda tavan fiyat uygulamasına bir örnek olarak gösterilebilir. Peki tavan fiyat uygulaması durumunda ortaya nasıl bir durum çıkabilir? Arkadaşlar birincisi şöyle bir durum çıkar. Çünkü piyasada arz edilen miktarla talep edilen miktar arasında bir fark var. Şu kadarlık bir fark var. Bu da neye neden olabilir? Bir, önce gelen önce alır mantığıyla bu ürün piyasaya arz edildiğinde ilk gidenler bu ürünleri alırlar. Diğerleri gittiklerinde bu mal artık yoktur. Bu birinci bir, yani böyle bir ihtimal olabilir. İkinci ihtimal şöyle bir şey olabilir. Satıcı malı istedikleri kimselere gizlice satar ama siz gittiğinizde kalmadı der. Halbuki ürünü kayırdığı, vermek istediği bireylere gizlice satmıştır bunu. Başka bir mevzu bu devletin müdahalesiyle bir vesika verilebilir ve bu fiyattan her tüketicinin belli miktarda alabilmesi için bir karne verilir. Örneğin her tüketicinin o üründen ayda 2 tane alma hakkı vardır ve giderler 2 tane satın alırlar. Hakları bitmiştir artık. Bu da bir uygulamadır. Bu İkinci Dünya Savaşı sonrası dönemde arkadaşlar biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'na ülkemiz katılmamıştır. Ancak İkinci Dünya Savaşı'nda yaklaşık 1 milyon kişiyi biz silah altına alarak olası bir savaş durumuna hazırlıklı olmaya çalışmışız. Tabii bu 1 milyon kişinin silah altına alınması Türkiye'de üretimin ciddi miktarda kısılmasına neden olmuştur. Askere alınan birey nasıl birey olur? Genelde 20-25 yaşlarında genç, iş gücüne dahil olan, üretimde bulunan bireyler olur. Ve biz bu bireylerin 1 milyonunu askere aldığımız zaman bu çok büyük bir rakamdır. Rakamın büyüklüğünü şöyle düşünelim arkadaşlar. 1940'lı yıllarda ülkemizin nüfusu yaklaşık 20 milyon civarındaydı. 20 milyon civarında nüfusumuz var iken 1 milyon insanı silah altına almışız. Bugünkü durumumuzu düşünelim. Şu anda ülkemizin nüfusu yaklaşık 85 milyon ve takriben 650 bin askerimiz var. Şimdi 85 milyon nüfusa karşılık 650 bin askerimiz var. 20 milyon nüfusa 1 milyon asker. Orada alınan asker sayısının çokluğu, büyüklüğü belki bu karşılaştırmayla daha iyi hayal edilebilir. İşte bu insanların iş hayatından çekilmesi sonucu üretimin ciddi şekilde düştüğünü söyleyebiliriz.
Ve ciddi şekilde düşen bu üretimden dolayı firmalar elinde bulunan ürünleri çok pahalı fiyata satmak istiyorlardı. İşte burada devlet özellikle ekmek fiyatının çok ciddi şekilde artması sonucu bir ekmekte tavan fiyat uygulamasına geçmiştir. Ve bu tavan fiyatı da şöyle belirlemiştir. Bireylere karne dağıtarak ailedeki fert sayısına göre bir günde alabilecekleri maksimum ekmek sayısını belirlemiştir. Bu da nedir? Karne ile bir tavan fiyat uygulamasıdır. Ama her zaman bu ilk üç durum gerçekleşmiyor. Çoğu zaman kara borsa durumu, daha önce bahsettiğimiz kara borsa, bireylerin düşük fiyattan almış oldukları, tavan fiyattan almış oldukları ürünleri gizlice başka bir şekilde satmaya çalışmaları şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. Bazen de devlet taban fiyat uygulamasına geçiyor arkadaşlar. Taban fiyat uygulaması dediğimiz zaman bu biraz böyle değişik geliyor. Yani bir ürün için satılabilecek minimum fiyatı belirlemek. Halbuki mallar ne kadar ucuza satılsa aslında iyi gibi algılıyoruz. Ancak devlet bazen bazı ürünler için taban fiyat uygulamasına gidiyor. Bu ürünler de genellikle arkadaşlar tarımsal ürünler oluyor. Devlet çiftçisini korumak için, tarımda çalışan bireylerin tarım dışına kaçışını engellemek için bunların ürettiği ürünlerde bir taban fiyat uygulamasına geçiyor ve bu ürünlerin satılabileceği minimum fiyatı belirliyor. Peki böyle bir durumda ekonomik etkiler nasıldır? Bunu analiz edelim ve bu ekonomik etkilerin çözümü için nasıl politikaların uygulandığını tartışmaya çalışalım. Şimdi taban fiyat uygulamasında şu oluyor. Normalde bu ürün piyasada P0 fiyat düzeyinden Q0 kadar satılacak. Ancak devlet bu P0 fiyatı beğenmeyip daha yüksek bir fiyattan taban fiyat belirliyor ve bunu da P1 olarak ilan ediyor. Ancak P1 düzeyinde bir fiyat belirlenmesi durumunda bu üründen talep edilen miktar doğal olarak düşüyor. Normalde Q0 kadar bu ürüne talep var iken devlet P1 olarak belirleyince bu üründe artık Q1 kadar talep var. Yani bu ürün eskisi kadar alınmak istenmiyor. Ama fiyat yükseldiği için arz edilen miktar ise tam aksine artıyor, şu fiyat, şu miktara geliyor. Peki bu noktada nasıl bir mevzu ortaya, nasıl bir durumla karşı karşıyayız? Şu kadarlık bir arz fazlasıyla karşı karşıyayız. Yani devlet diyor ki bu ürünü P1'den daha yüksek fiyata, daha düşük fiyata satmayın. Tamam. Çiftçiler de bu ürünü P1 fiyatına satmaya çalıştıklarında ellerinde şu kadarlık Q2 eksi Q1 kadarlık bir ürün kalıyor. Peki bu ürün ne olacak? Arkadaşlar bu ürün genellikle Genellikle devletin alımıyla sonuçlanıyor. Yani devlet diyor ki bu ürünleri P1 fiyattan satın. Eğer satılmazsa getirin ben alırım. Tabii üreticiler de bunu piyasaya satıyor. Ellerinde kalan kısmını da götürüp devlete veriyor. Peki devlet ne yapıyor bu ürünleri? Arkadaşlar burada devletin önünde bir iki tane seçenek vardır. Ya bu ürünleri ucuz fiyattan yurt dışına ihraç edecektir. Bu çiftçiden aldıkları ürünleri ucuz fiyata yurt dışına ihraç edecektir. Ya da bu ürünleri işte okullarda, kışlalarda, yurtlarda ücretsiz bir şekilde dağıtacaktır. Ya da üçüncü ve en kötüsü belki de bu ürünleri imha etme yoluna gidecektir. Peki bunlar oluyor mu? Oluyor arkadaşlar. Bazen devlet almış oldukları ürün fazlasını, yani belirlemiş olduğu fiyattan dolayı almış oldukları ürün fazlasını yurtlarda öğrencilere dağıtır. Okulda öğrencilere dağıtır. Askerde, kışlada askerlere verir. Bazen de bunu imha eder. Bu en çok tütün ürününde görülüyor arkadaşlar. Devletin tütün ürünlerinde taban fiyat uygulamasına geçmesinden dolayı üreticilerin ellerinde kalan tütünleri alıyorlardı. Ve bunları tabii depolamanın da bir maliyeti var. Satılmadığı için depoda bırakıyorlardı. Belli bir süre satılmayınca bunları imha etme yoluna gidiyorlardı. Bu imha için de bir para ödüyorlardı. Yani devlet almış olduğu ürünü hem yüksek fiyattan satın almış oluyordu hem de bunu depolamak için bir ücret ödüyordu. Bir de bunu imha etmek için de ekstra bir ücrete katlanıyordu. Bunun da bütçeye çok ciddi olumsuz etkileri oluyordu. Ancak son dönemlerde bu tip uygulamaların ciddi eleştiri almasından dolayı devletin bu taban fiyat uygulamasını esnettiğini, bu uygulamalara daha az başvurduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar taban fiyat uygulamasının uygulandığı diğer önemli bir piyasa ise faktör piyasalarıdır. Yani emeğin alınıp satıldığı piyasalarda da devlet taban fiyat uygulaması belirliyor. Bunu nasıl ifade ederim? Asgari ücret arkadaşlar. Asgari ücret biliyorsunuz. Bir işçinin günlük 8 saat emeğini haftalık 45 saat, 8,5 saate denk geliyor. Aslında biz cumartesi günleri de yarım gün çalışmamızdan dolayı 45 saatlik, haftalık 45 saatlik çalışma saati şu anda bugün itibariyle ülkemizde 5500 olarak belirlenmiştir. Yani bir birey Bir firma bir işçiyi ayda 5500 liradan daha ucuz bir fiyata çalıştıramaz. Bu da bir taban fiyat uygulamasına örnek olarak gösterilebilir. Arkadaşlar, bugünkü dersimizi burada bitirelim. Bugünkü dersimiz göreceli olarak kısa bir dersti. Önümüzdeki hafta inşallah kitabımızın 6. ünitesini beraber işleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.